Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ross. Bugün sizlerle beraber Bobby 15 kol fırlatma komutunu veriyorum arkadaşlar. Bu arada bize arkadaşlar unutmayın, zil butonunu açarsanız çok seviyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce modu nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. YouTube'a girip buradan Madro Bobby 15 kol fırlatma yazıyorsunuz. Buna gelip buradaki açıklamaya geleceksiniz. Açıklamaya nasıl gireceğinizi bilmiyorsanız şuradaki başlığın üzerine tıklayıp buraya geliyorsunuz. Bu 15 kol fırlatma modu ve komutu hemen izle diye tıklıyorsunuz. Modu indirme linke tıklıyorsunuz ve size modu indiriyor. Ama bu da kol modunu denemeyin. Yani telefonunuz güzelse deneyin. Yoksa benim başka bir yöntemim var. Sonra buraya ilk önce Play Store'a bunu yüklemeniz, şu an yazacağım şeyi yüklemeniz lazım. Adı ne olur? Dosya gezgini yazacaksınız buraya. Dosya yöneticisi de olur. Fark etmiyor. Buradan aşağı hani RS'ye değil. Ya RS de olabilir şuradaki. Ama ve o buraya E süper yazıyorsunuz. Sonra bu ilk bunu değil, altındakini yüklüyorsunuz. E süper dosya gezgin diye. Sonra bu yüklenince bekleyeceğiz şimdi. 33 49 66 82 96 100 yükleniyor diyor. Birazdan yükleyecek. Şimdi geliyorsunuz, buna tıklıyorsunuz. Buradan modu indiriliyor diyor. Aç diyorsunuz. E-Süper dosya gezgisini seçiyorsunuz. Buradan kabul ediyorum deyip buna izin veriyorsunuz. Sonra geri gidiyorsunuz. Aç diyorsunuz. Sonra buradan Minecraft'ı seçeceğiniz çıkarsa tabi. Size çık. Aa. Ana. Minecraft'ı kaldırmış. Neyse arkadaşlar, ben daha önceden artık modu yükleyemiyormuşsunuz. Neyse sonra işte diyelim ki daha önceden modu yüklediniz. Nasıl fırlatacağız diyorsunuz. Şöyle yapacaksınız. Buraya panoya gelip buradan kaydetme tuşuna tıklayıp buna tıklıyorsunuz. Buraya slash play animation at p anime, zaten komutları şeyde vereceğim.
Animation kol fırlat birleşik yazacaksınız. Kol fırlatma nokta new yazıyorsunuz. Sonra kol new yazdıktan sonra boşluk bırakıp A 60 yapıyorsunuz. Veya A 10 da yapabilirsiniz. O hızını ayarlıyor. 30 yapalım biz. Sonra bunu kaydet diyorsunuz. Bu mod yüklediniz, bu kalıyor. Sonra buraya slash kill et e küçük parantez type yok r eşittir kendini, ama bu creative'de çalışıyor sadece. Yine de küçük parantez type r eşittir 10 diyelim. 10 boşluk, pardon, 10 kapattık. Bunu kaydediyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, koşturuyorsunuz Minecraft'ınıza, Minecraft'ınıza. Sonra o modu indirdiğince animasyon pack'i açmanız lazım. Onu nasıl açıyorsunuz onu da göstereceğim. Bu arada bu video çok kısa olacak. Hatta Shorts'a kadar sığabilir ama aslında sığamaz. Yani bir de 4 dakika, yani Shorts'a 4 dakikalık bir video gelmez. Buraya ben bir Bobby stilim var. Yani böyle o kol modu yüklerseniz size sadece kol veriyor. Bir de o öldürme komutunu direkten veriyor. Buraya gelin veya herhangi bir dünyanıza işte. Sonra bu kaynak paketlerinden en altlarda bir yerlerde bunu bulacağınız ve bunu aktifleştirmeniz lazım. O ne dedik? Bekliyoruz dünyanın açılmasını. Sonra herhangi bir mob yapacağız şimdi. Ben burada evcil kurt var. Bakın şimdi. Bunu yapıştırıyorsunuz.
İşleme için istemcilere animasyon isteği gönderildi.
Konu döndürüyor bu. Fırla, öldü.
Oyuncular yaratıcı moddayken öldürülemezler.
Ama öyle pek görünmüyor.
Kurt öldürüldü.
O yüzden bakın zaten direkt öldürdüm. Evcilleştirelim. Otur diyelim. İşte ayarlardan bu 10 blok mu? Şurası 10 blok. Dış bunu. Bir dakika, video çekiyorum. Video çekiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi böyle geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz.
İşleme için istemcilere animasyon isteği gönderildi.
Döndürüyor. Fırlattı. Şimdi öldürüyorsunuz böyle.
Oyuncular yaratıcı moddayken öldürülemezler.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın.
Tavuk, kurt öldürüldü.
Sonraki videoda ve bye.